Pandalu Fun Park.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Panda Lu ile beraber bilet alıyoruz ve eğlence parkına gideceğiz.
Come back every day and get more coins.
Gerçekten heyecanlıyım Panda Lu.
Oh.
Ay neyle başlasak ki? Korku eviyle başlamak istiyorum çünkü bayılıyorum.
Oh. 1, 3, 7, 5, 2, 7, 4, 6, 8.
Örümceklere bakın. Ne kadar? 2'yi buraya, 1'i buraya, 10 parayı buraya, bir tane daha bir buraya.
Here's your ticket.
Bu da bizim biletimiz. Bakalım gerçekten korkunç mu?
Are you ready, Baby Lou?
Arkadaşlar bunların hepsi oyuncak olduğu için hiç korkmanıza gerek yok. Hiçbiri gerçek değil. Hepsi şakacıktan oyuncaklar. Hepsini yakala diyor hayaletlerin. Bakın ne kadar şirin hayaletler. Hepsi gülümsüyorlar. Hangi arkadaşı seçelim yanımıza? Penguen mi? Baykuş mu? Ayıcık mı? Ben baykuşu istiyorum. Aa, baykuşu istiyordum ben. Ama baykuş gelmeyecek mi? Yarasaları gördünüz mü?
Who is hiding here?
Bıı. Birazcık korktu. Bıı. Nasıl gözlerini ayırdı gördünüz mü?
And here?
Bakın şimdi çalıların arkasına bakın. Bıı. Bir tane de burada. Ya bu kadar şirin hayalet olabilir mi hiç? Bakın ne kadar tatlı. Ne oldu pandacığım? Aa, arkadaşı işte burada. Yarasalar çıktı buradan da cadı çıkıyor. Ve örümcekler dökülüyor. Örümcek çok sevmiyorum. Bö. <laughs> Zıplayıp duruyor arkadaşı da. Saçları havaya kalktı pandaluğunun, gördünüz mü? Nereye geldik böyle? Bir sürü gözleri olan örümcekler.
Don't be scared, Baby Lou.
Örümceklerin bir sürü gözleri var biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir hayalet, iki hayalet, üç hayalet. Bu ne? İğrenç sümüklü bir ahtapot. Sümük sümük.
No, no.
<laughs> Biraz korktu Pandalu. Ama bunların oyuncak olduğunu bilmelisin.
What's in those drawers?
Bakın arkadaşlar. Bö. Arkadaşı çıktı buradan. Ne tatlı bir penguen. Bö. Uy, kabağa bakın, kırdım onu. Şuradakiler neydi? Göremedim onları ya.
Is someone here?
Burada bir ayak var perdenin arkasında. Kimin ayağı acaba? Baykuş mu o da? <gasps> O sadece ayakmış. Ne biçim koltuksun sen? Bı. Bağıra bağıra kaçtı Pandalu.
Let's check the closet.
Köpek gibi salyaları akıp havlıyor. Örümcek git. İşte burada saklanmış baykuşu da bulduk. <laughs> Ama ondan da korktu.
Wow, it was scary, but fun, right, Lou?
Pandalucuğum, o senin arkadaşındı, boşuna korktun.
Get your prize.
Ne gelecek? <gasps> Yıldızlı top geldi.
Amazing!
Oyuncak çıktı içinden de, yaşasın, çok severim.
Here are your prizes.
Varmış zaten bundan ya, tüh. Olmayan çıksaydı keşke. Neyse, bu da çok güzel.
Here are your prizes.
Tamam, onu da aldık.
Here are your prizes.
Pandalu, devam edelim. İkisi de bizim zaten. Ne oynasak? Şu oyunu bilmiyorum.
Let's have some fun. Push to start.
Şans oyunu bu arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Çevirdik. Yaş pasta gelsin lütfen. Kalp geldi. Onu da çok severim.
Let's see what's inside.
Hah, kalpler yağdı başımızdan.
Amazing!
Çok eğlenceli.
Oh, it was so nice.
Ne kadar eğlenceli.
Thank you.
Bir tane daha çevireceğim ben onu.
Let's have some fun. Push to start.
Bakalım. Böyle sümük gelirmiş, sümük yağarmış kafamızdan. İğrenç olurdu. Şekerler yağacak. Bu da çok güzel.
Open it.
Oo, topla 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 Pandalu. Sanki çok toplayamadın ya. Neyse.
Good job.
Ağzının salyaları akıyor resmen.
Baby Lou is very happy. Thank you.
Dişlerini fırçalamayı unutma. Sırada ne var? Atlı karınca olsun mu? Arkadaşlarıyla beraber biniyor. Sinekleri, bombaları ve bu demir ağırlıkları ellemiyoruz.
Start the game bell, please.
Oyuncakları elliyoruz. Evet. Unicornlara dokunuyoruz. Buna, buna. Ne kadar eğlenceli, huzurlu bir oyun.
Lou likes it.
Biraz hızlandı. İyi, kapat ağzını, sakın açma. Bö, sinek girer. Kara sineklere bakın, kocaman ya. Dev gibi sinek mi olur? Ay, daha da hızlandı. Oyuncakları topluyorum bu sefer hızlı hızlı. Ay, pis sinek git bö. Arkadaşlar, sinekler pis yerlere konduğu için ellemeyin sakın onları.
Is it too fast?
Ne güzel ses çıkartıyor.
Hey, ne biçim oyun bu? Düşecek çocuklar, yavaşla biraz. Çocuklar düşecek, zıplaya zıplaya gidiyorlar resmen. Ay kaçırıyordum. Baksanıza korkudan saçları tüyleri karma karışık oldu.
Wow, it was scary, but fun, right, Lou?
Vah yavrucaklar.
Get your prize.
Ne gelecek? Sürpriz hediye. Yine yıldızlı bir top geldi.
Amazing!
Aynı oyuncak çıktı. Hep aynı oyuncak çıkıyor yahu.
Here are your prizes.
Tamam, bunlar var zaten bizde. Bakalım. Şunu deneyelim. Bu ne? Şeker.
Baby Lou wants a candy apple.
Bak hayalindeki şekeri anlatıyor Pandalu.
Pay for it, please.
10 para, 5 para, 10 kağıt para. 15.10. Hadi bakalım.
Now let's make it.
Elmaya çubuğu geçiriyoruz.
Coat the apple in candy.
Oo, çikolatalı mı istiyor? Pembe mi istiyordu acaba Pandalu ya? Tamam, biraz pembe olsun, biraz çikolatalı olsun. Bak şimdi. Üstü pembe, altı çikolatalı. Oy, her yeri çok şeker oldu ya. Bir dakika. Biraz pembe şeker. Biraz çikolatalı şeker. Biraz daha çikolata. O kadar fazla istemiyorum. Minik minik böyle olsun. Biraz da burada. Tamam. Biraz da tamam. Her yeri simli şeker olmasın.
Wow.
Oh, döküyorum üzerine bol bol şeker. Göz geldi, ağız geldi bonibonlardan. Ayıcık bu senin. Penguen bu senin. Pandalu bu senin. Keşke diğer arkadaşınızı da çağırsaydınız.
Click and help them eat.
Yaramazlar. Hepsini bitirmeyin bence. Çok fazla.
Maybe they need to burp.
Kocaman göbek oldu. Olamaz. Olamaz. Ne biçim ses?
<laughs> I think they like this. Thank you so much.
Bir de gülüyorlar. Arkadaşlar şunu denemiş miydik?
Oh. 1, 3, 7, 5, 2, 7, 4, 6, 8.
Sizin boyunuz yetiyor mu bakalım buna, yaramazlar? 20, 5, 5.10.
Here's the ticket.
Alın size bu da biletleriniz. Kaplumbağa arkadaşı da gelmiş bu sefer. Çiçekleri topluyormuşuz arkadaşlar.
Safety first.
Sinekleri ellemiyormuşuz. Kapatalım emniyet kilitlerimizi. Yolculuğa hazır olalım.
Enjoy the ride.
Umarım çok hızlı değildir. Biraz hızlı gibi duruyor. Eyvah. Eyvah, ayıcık çok korkuyor. Baksanıza ağzını açmış. Kapat ağzını, sinek girecek. Yıldızları topladım. Eyvah. Çocuklar korkuyor. Yavaşlar mısınız lütfen? Çocuklar merak etmeyin, bu çok güvenli. Kilitleri kapattık çünkü. Ay nasıl korktular, kıyamam ya.
<laughs> Pembe sinekler de geliyor.
How was it?
Olamaz, saçlarına bakın.
Did you enjoy it?
Rüzgardan ne hale gelmişler. Korkudan saçı sakalı beyazladı, yazık.
You seem to like it.
Yüzüne sinekler yapışmıştı. İğrenç, bakın.
Great! I think they would like to ride it again. Get your prize.
Sinek çarpmış kaplumbağaya. Yine yıldızlı top. Yine aynı oyuncak gelecek.
Amazing!
Değişik bir oyuncak.
Here are your prizes.
Yaşasın. Yaşasın, yaşasın. Al pandacığım.
Here are your prizes.
Çok eğlendik ya bugün de. Arkadaşlar son olarak ne oynasak? Şunu hiç yapmadık. Ben bunu bilmiyorum.
Dress up Baby Lou for a cool photo.
Ha, bu kostüm.
So cute!
Ha, İnanılmaz güzel olmadı mı?
Lovely!
Bakın. Taç takalım, taç, bir dakika.
Fabulous!
Gerçekten çok güzel. <gasps> Bu ne böyle?
How cute!
Çirkin kurbağa oldu. Onu takmayacağım. O çok çirkin oldu. Şöyle harika bir taç takacağım ben ona.
Fabulous!
Burada başka kıyafetler de var. Bakın kekin içindeymiş gibi. Bakıyorum bakıyorum. Bu da yapraklı. Bu da büyücü gibi. Beğenmedim. Elinde kiraz mı olsun? Aa, kıyafeti o az önceki kelebekliği giydirecektim. Bir dakika.
So cute!
Evet, en güzeli bu. Elinde oyuncak mı olsun, kiraz mı olsun? Kılıç vermeyeceğim.
Oh, wow!
<gasps> Balon olsun. Ya da sihirli bir değnek olsun. Pandalu tacınla çok uyumlu oldu. Arkası da
Amazing!
bakayım böyle işte aynen bu kalpler olsun.
Oh, wow!
En güzeli. Ya da böyle sihirli bir gezegendeymiş gibi. Ya da bu. Bulutların üstünde bir kelebek resmen. Bakar mısınız güzelliğe? Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu bir like atın ve kanalıma da lütfen abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hepinizi öptüm. Hoşça kalın. Bay bay.